Günaydın herkese. Musmutlu günler diliyorum. Ben Ezgi, kızım Daisy, veteriner hekim Enes Bey ile birlikte mutfaklarınıza konuk olmaya devam ediyoruz.
Merhaba.
Bugün enerjimiz güzel. Daisy'nin de enerjisi güzel. Belli yani. Keyfi yerinde, kameralara oynuyor. <laughs> Bugünkü menümüzde ballı soyalı tavuk var. Uzak Doğu mutfağını sever misiniz?
Evet, severim açıkçası.
Ben de çok seviyorum. Şimdi malzeme listesine geçelim. Tavuk göğsümüz, taze soğanımız, susamımız, zencefilimiz, balımız, zeytinyağımız, soya sosumuz ve sarımsağımız var. Ben zaten bugün size şimdi zencefil ve zencefil familyasından olan baharatlar hakkında sorular soracağım. Bir yandan da yemeğimizi yapmaya başlayacağız.
Tabii dilerseniz siz bir yandan başlarken ben de ufak ufak değineyim.
Şeyi merak ettim.
Daisy de izin verirse.
Acaba bizle beraber kalacak mı yoksa gitmek mi istiyor diye.
Evet, o da şu an onu düşünüyor <laughs> bence.
Evet. Neyse birazcık daha otur bakalım.
Tamam. Bugün yemeğimizde zencefil var. Zencefil biliyorsunuz insan sağlığı için çok faydalı. Aynı zamanda kedi köpek sağlığı için de faydalı. Ama tabii ki burada şu devreye giriyor. Direkt biz burada zencefili vermeli miyiz? Yoksa mamaların içinde kullanılan zencefille çiğ vermek ya da bu şekilde parçalanmış halde tüketmek ya da herhangi bir şekilde kullanmak aynı etkiyi yaratır mı? Açıkçası bizim mamaların içinde kullandığımız formuyla direkt çiğ hali ya da toz haline getirmiş hali birebir aynı diyemeyiz.
Değil.
Değil. Ama ne gibi yararları var? Buna değinecek olursak bir kere kesinlikle dolaşım sistemine faydalı. İnsanlarda da olduğu gibi. Yine mideyi rahatlatmakta çok faydalı. Biz bu yönlerinden çok fazla faydalanıyoruz mamalarımızda. Ama dediğim gibi bunun burada miktarı çok önemli. Biz mamalarımızda belli bir miktarda kullanıyoruz ve bunların özünü kullanıyoruz. Ve bunlar deneniyor. Yani siz direkt bunu alın, işte yiyebilir, verelim istediğimiz kadar gibi bir şey kesinlikle burada söz konusu değil.
Yemek verin demiyoruz.
Bir de hep değiniyorum, bu çok önemli olduğu için her ürün için söylüyorum bunu. Bireysel farklılıklar çok önemli. Yani biz burada bir köpeğe ya da kediye verdim bir şey olmadı, diğerine de bir şey olmayacak ya da herhangi bir olumsuz etki görmeyeceğiz anlamında değil.
Tabii canım.
Evet, o yüzden burada bireysel farklılıklara da dikkat etmek gerekiyor ama insan sağlığında da sıkça tercih ediliyor. Çeşitli destek ürünlerinde de kullanılıyor. Zencefil, yine zerdeçal olsun. Mesela zerdeçal biraz daha fazla görüyoruz biz açıkçası.
Evet, zerdeçalı çok fazla kullanıyorlar.
Evet, zerdeçal özellikle son dönemlerde de yine popüler ürünlerden.
Ben de görüyorum.
Hani biz de mamalarımızın içinde özlerini kullanıyoruz zerdeçalın. Yine burada zerdeçal özellikle karaciğer sağlığına da çok faydalı.
Peki şimdi soya sosu varken ben de şeyi sorayım. Balık yağı hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela ben de Daisy'nin maması var ama mamasının içinde balık yağı olmadığı için ek olarak balık yağı koyuyorum. Hani takviye gıda olarak, ama her köpek balık yağı almalı mı ya da balık yağı düşünüldüğü gibi sağlıklı mı?
Yani burada
Çünkü biz de mesela sabahları aç karnına tüketiyoruz. Yararları çok fazla.
yani omega 3 ve 6 yönünden zengin olduğu için tabii ki faydalı balık yağı. Ama burada her zaman kedi ve köpeklerimiz için özellikle veteriner hekimin önerisi çok önemli. Yani orada bir veteriner hekimin gözetiminde ve onun önerilerine göre hareket etmek kesinlikle çok önemli. Biz zaten kendi mamalarımızda tamamen hayvansal yağ kullanıyoruz. Tavuk yağı ya da balık yağı ürünün içeriğine göre bitkisel herhangi bir yağ kullanmıyoruz. Dediğim gibi takviyeleri kesinlikle faydalı. Özellikle omega 3 ve 6 yönünden zengin olduğu için balık yağı. Yine deri ve tüy sağlığı için faydalı olduğu için kesinlikle biz öneriyoruz. Ama dediğim gibi bunu ne kadar kullanacağı, ne sıklıkla kullanılacağı ya da o ürüne ihtiyaç olup olmadığı burada kesinlikle bir veteriner hekim gözetiminde olmasında fayda var.
Gözetiminde olması gereken. Daisy'nin bence artık gene suyu ısınmaya başladı. Onu içeriye yollayalım. Hazır mısın anneciğim? Hadi bakalım geç içeriye, git biraz dinlen. Bay bay de. Bay bay de. Daisy'yi yolladık. Ellerimizi yıkadık. Tavuklarımızı kestik. Yemeğimize devam ediyoruz. Şimdi küçük küçük tavuklarımı kestim. Bunları marine edeceğim. Gene bu tarifte de en önemli şey marine aşaması. Yarım saat buzdolabında bekleteceğiz gene. Bir bardak soya sosumuz var. Zaten ben gene tarif detaylarını aşağıya koyacağım. Yapmak isteyenler bakabilirler. Umarım tariflerimizi yapıyorsunuzdur ve bizi Patili Tarifler hashtag ile paylaşıyorsunuzdur. Gerçekten çok mutlu oluruz. Ya soyanın girdiği bir şeyin kötü olma ihtimali gerçekten yok.
Uzak Doğu mutfağında da bayağı sıklıkla kullanılıyor. Çok seviyorlar.
Çok seviyorum. Ben de çok seviyorum.
<laughs> Çok tercih ediliyor.
Zencefile, soyaya, bala. Yani sushi mesela aşırı sevdiğim bir şey. Bilmiyorum aranız nasıl ama
Ben Güney Kore mutfağını daha çok seviyorum açıkçası.
gimbaplar.
Onların böyle evet. <laughs> Onları da tercih ediyorum.
Yani diyorum ki hani nasıl oluyor da bu kadar Türk kültüründe şu anda sushi popüler olabiliyor ama gerçekten oluyor. Bizim evde de çok fazla tüketilen ve sevilen bir şey. Zencefilimizi ekliyoruz. Sarımsak tozumuz. Şu sarımsak tozsuz yaşayamayanlardan evde her şeyin içine koyuyorum. Hani taze sarımsak bazen bizimkilere dokunuyor. Ama bu toz sarımsak hiçbir şey söylemiyorlar ve ben her şeyin içine koyuyorum. Gerçekten aşırı derecede lezzet veren bir şey. Sarımsaksız bir yemek benim için hayır.
Özellikle soya ile birleşince aroma yönünden bayağı bir zenginleştiriyor. Ben de tercih ediyorum kendim açıkçası.
Bunu iyice harmanlayıp streç filme sarıp buzdolabına kaldıracağız. Yarım saat bekledikten sonra pişirmek için tekrar sizlerle olacağım.
Tavuklarımız marine oldu. Kendilerini aldım. Şimdi birazcık daha Enes Bey'le sohbet edip pişirme aşamasına doğru geçeriz. Şimdi şeyi soracağım. Mamalarda balık, tavuk, et gibi seçenekler var. Yani ben alırken neye dikkat etmem gerekiyor? Bunu şey yapayım. Mesela siz çocuklarınız için hangisini uyguluyorsunuz? Hangisini kullanıyorsunuz? Balığı mı, tavuğu mu, eti mi? Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Biz de en azından genel bir şey görmüş oluruz.
Burada aslında şöyle, ilk başta mamada bakmamız gereken bizim aslında protein oranı ve bu proteinin ne kadarlık kısmının hayvansal kökenli olduğu. Aslında öncelikle tavuklu mu, balıklı mı, işte kuzulu ya da biftekli, bundan önce ilk bunu dikkate almamız gerekiyor bence. Daha sonrasında tabii ki tercihe göre mesela kimi insanlar balıklıyı daha çok hani vermek istiyorlar, kimi insanlar tavukluyu vermek istiyorlar. Ama burada besleyici yönüne ondan ne kadar içeriyor? Tam tavuk var ama ne kadar miktarda ham protein var? Bu ham proteinin ne kadarı hayvansal kökenli, ne kadar o içindeki tavuktan geliyor ya da balıktan geliyor. Bu önemli. Bir de özellikle kedilerde bir damak tadı gelişmesi söz konusu. Mesela yavruyken eğer şeyden başlarsa, tavuklu bir mamadan başlarsa onda o lezzet gelişiyor, o tat gelişiyor ve hep tavuklu mamadan devam etmek istiyor. Ya da somonlu bir mamadan başlarsa o yönde bir gelişme olduğu için damak tadını biraz daha gurme <laughs> kediler bu konuda. Hani köpekler çok o kadar ayırt etmiyor. Tabii ki var. Hani
Deizde mesela başka bir mamaya kesinlikle geçmek istemiyor. Bir mamaya alıştığı zaman kesinlikle o mamada gitmek istiyor. Mesela şimdi Spektrumu verirken ilk dedim ki acaba sevecek mi falan. Sevdi çok şükür. Hiçbir sıkıntı yaşamadık ama şimdi mesela onunla devam ediyor. Büyük olsa başka bir mamaya geçmek istesem gene o da hayır diyecek yani. Şimdi tavamızı ısıtacağım ve içine yağ koyacağım. Gene yüksek ateşte pişireceğiz işlemimizi. Eğer evde susam yağınız varsa susam yağı da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı tercih ediyorum. Bizde susam yağı ağır geliyor ama susam yağı da gene güzel bir aroma katar. Yağımız kızarken ben bu sırada şeylerimizi de koyayım. Taze soğanlarımızı keseyim, en azından vakit kazanmış olalım. Taze soğanlar sunum için gerekli. Taze soğanla soyanın uyumu da çok güzel. Mesela noodle, makarna, Allah'ım bunlar beni benden alan şeyler. Çin mutfağı, Uzak Doğu mutfağı. Artık zaten gitgide daha çok yaygınlaştı dediğim gibi yani her yerde bulabiliyoruz.
evet. Giderek son 5-10 yıldır özellikle giderek arttı ve ilginç bir şekilde damak tadına da hani böyle bir uyum sağladı gibi.
Evet.
Yani belli başlı şeyler popüler oldu açıkçası.
Sağladı sağladı. İşte en son şey akım vardı. Pirinç yufkası falan. Onlar da bayağı tuttu.
Evet.
Yani insanlar farklı şeyler denemeyi seviyorlar. Damak tadı olarak da bir uyum olduğu zaman tabii tercih ediliyor.
Ben şey diyorum, pandemiden sonra geliştik. Pandemide herkes aşçı oldu, yemek yapmaya başladı. Herkes evinde bir kere kesinlikle Ramazan pidesi, ekmek falan yaptı. Ondan sonra mutfağa olan ilgi bence daha fazla arttı.
Bir de farklı şeyler deneme isteği de daha arttı. Önceden hep rutin şeyler vardı. İnsanlar uzun bir süre evde vakit geçirince farklı şeyler denemek, işte bu yemeği de deneyeyim, bunu da yapayım gibi şeyler daha çok gelişti bence.
Ben mutfakta yalnız çalışmayı seven bir insanım. Pandemiden sonra herkes mutfağa girince şey oldum yani. Siz yapın ya, ben istemiyorum, <laughs> tamam o zaman triplerine girdim. Ama gerçekten güzel oldu. Bütün gün komşularımla şey yapıyorduk. Biz bunu yaptık, biz şunu yaptık. Tavuklarımız hazır. Şimdi susamı da ilave edeceğiz. Sunumda tekrardan görüşmek üzere. Yemeğimiz hazır. Şimdi en sevdiğimiz aşamaya geçiyoruz. Tadım aşamasına. Anneciğim sen de azıcık şurada dur. Ha. Şimdi taze soğanla süsleme yapacağım. Biri bakar biri yer, olmaz anneciğim. Al sana da koyayım. Hatta sana önce koyayım ki sen biraz oyalan. Heh, burada. Biz de servis yapalım.
Oturabilirsin, evet.
<laughs>
Tadımımızı yapalım.
Hayır, aklı burada şu anda.
Görüntüsü çok güzel, eminim lezzeti de öyledir.
Afiyet olsun şimdiden.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ben de tadayım. Çok güzel olmuş. <laughs>
Çok lezzetli, elinize sağlık.
Afiyet olsun. Daisy de mutlu. Bugün soyalı ballı tavuk yaptık. Eğer siz de denerseniz Patili Tarifler hashtag ile paylaşmayı, YouTube'dan abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Mükemmel beslenmek onların doğasında var.